Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vector oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Vector'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uf, bu neydi ya? Neyse. Arkadaşlar sanırım bu bölümümüzde Teknoloji Parkı'nı bitireceğiz. Geçen bölümümüzde yani biraz gelmiştik, yani ilerlemiştik Teknoloji Parkı'nda. Ya burada seviyeler artık yani bayağı bir zorlaşıyor. Hatta yani geçemediklerim olursa mecburen ben de yani onları oynayamayacağım. Yani bazı böyle zor seviyeler var, böyle hani hiç geçilmeyen, böyle çok yani zor yerleri var. Yani bu seviyeden bahsetmiyorum, yani bu seviyeyi geçebilirim dedim ve sanırım yenildim, değil mi? Zıpladım. Sonra yine zıpladım. Avcı. Tamamdır. Şöyle geldik. Güzel, yeni bir hareket var. Vay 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 vay. Yine hareket var. Bunu ben de yaparım. Bunda bir şey yok. Tamamdır. Ve bitti. Tamamdır. Ya 1300 paramız oldu. 1300 tane oyun parası oldu arkadaşlar. Yani bu paralarla güzel güzel hareketler alabiliriz. Mesela bu bölümün en sonunda bir tane hareket var. 1400'e alınıyor. İşte yani 1400 tane oyun parasına ihtiyacım var. Şu anda 90 tane kalmış. Arkadaşlar bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. Geçemediğim seviye olursa her zaman 3 kere deneme yapacağım. Eğer o 3 kere de geçemezsem artık diyeceğim ki bu zor, geçilmiyor. Şu anda ikincisindeyim. Biraz ellerim de terledi tabii heyecandan. Yani <laughs> nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye. Oldu mu? Ha, güzel. Son şansında oldu. Tamamdır. Ya geç şu koltuklardan bir tanesinde otur. Ne bu kadar koşturuyorsun ya?
Yani koşma ya. Yeni bir hareket var. Vay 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 vay. Helal olsun, helal olsun. Sonra böyle bir hareketimiz var. Onu nasıl yapıyorsan. Sarı para. Bu hareketi de yapalım. Ya bak çok yavaşlatıyor ya. Ve işte budur arkadaşlar ve işte budur be. Yes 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 yes. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, ilerliyoruz. Güzel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her yerde bir avcı var artık, yeter ya. Aa, o adam. Evet arkadaşlar, bu adamı hatırladım. Bizi o uçan şeyle getirmişti buraya. Evet, bu o. Helal olsun. Hayattasın. Çok iyi. Adam onun peşinde değil, benim peşimde hiç. Yani bana takmış kafayı. Yani beni durdurmak için elinden geleni yapıyor ya. Biraz da o adamın üzerine git yani. Hep niye benim peşimdesin? Yani bir iki seviye önceki şeylerde de yani onun peşindeydi ama yani genelde hep benim peşimde. Vay seni seni. Bak şimdi şöyle bir şey oldu. Bir tane normal para, sonra da sarı para. Avcı. Yapma ya. Of ya. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Alt tarafı bir seviye geçeceğiz ya. Hiç yani önceki bölümlerde hiç böyle yenilmiyordum ki. Yani çok nadir yeniliyordum yani. Yani inanmıyorsanız bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Yani böyle yani nadiren yeniliyordum ya. Hani bu Vector'un ilk bölümünü izleyebilirsiniz. Sonra ne bileyim başka hangisiydi ya? Ha, bir tane de inşaat duvarı diye bir videom vardı. Üf, ben bu seviyeyi geçiyorum. Çok zor ya. Avcı yeter. Tamamdır. Böyle tren gibi bir şeyle geldik. Asansörde biraz soluklanalım. Çok yorulmuş adam yani, baksanıza. Hayır avcı. Ya o ben kaymadım ki ya.
Oo. Of, ellerim var ya vıcık vıcık ya. Yani o kadar yani böyle bir stres yaptım ki yani oyun hiç yani geçilmiyor ya. Böyle zor seviye mi olur? Yani heyecandan böyle ellerim bak ya. Ya ben şey yapmıyorum ki. Of. Vallahi bir şey yapmıyorum. He, burada nasıl duruyorum peki? Ha bak buraya gelince mi şey yapıyorsun? Bak yukarı yapıyorum ha, şükür ya, şöyle ya. Yeni hareketimiz var. Güzel. Çok iyi. İlerliyoruz. Duvardan duvara zıplıyoruz. Sonra böyle yerlerden zorlu zorlu şeylerden geçiyoruz. Yeni yeni hareketler yaparak proluğumuzu gösteriyoruz. E bu hareketleri yani hareketler var yani ben yapmıyorum. Ben sadece yukarı yapıyorum, o hareketi yapıyor zaten. Ama yine de çok proyum. Yani çok proyum yani, öyle bir proyum ki yani hiçbir seviyeyi geçemiyorum. Neyse ya. Ya daha fazla şey yapmayayım. Arkadaşlar burası çok zor. İnşallah o tahmin ettiğim şey olmaz. Oldu. Bakın arkadaşlar bu son şans. Eğer yani bunda da olmazsa bu seviyeyi artık geçeceğim. Yani böyle bir şey olamaz ya. O kadar teknolojik yani adamlar yani her şeyi düşünmüş, bu ne? Her şey çok teknolojik. İşte bu. Tamam. Artık şu seviye 11'e bir gelseydik ya, bu kaçıncı? 8 bir de. Daha ben bunu geçemiyorum. Ben de seviye 11'i geçeceğim ha. Yani bir seviye için yani bir tane daha mı video çekeceğim ben ya? Ya bu videomda ne güzel bitirecektim ya. <sighs> Geçilmiyor. Vallahi de geçilmiyor artık yani. O aşağı yapıyorum ya arkadaşlar yani burada. Yani arkadaşlar yani burada yani zamanlama çok önemli ya. Orayı ben var ya bir saattir geçemiyorum, vallahi çıldıracağım ya. Hep aşağı yapıyorum o hani o şey hep aşağı iniyor böyle, kafama çarpıyor ya oyunda. Hep yeniliyorum ya, bu ne ya? Yeni bir hareket var. Helal olsun, ne diyeyim <laughs> yani. Yani arkadaşlar bu hareket o kadar pahalı ki ben bunu 1600 oyun parasına aldım. Şurada hani 1600 var ya işte hani o kadar verdim yani. Gerçekten.
Tamamdır. Yani artık bir seviyeye geçelim de yani. Ya ben bu videomda ya taktım kafaya yani. Ben bu şeyi geçeceğim artık. Da yani zamanımız çok kısıtlı. O yüzden ara ara böyle şey yapacağım yani. Duraklatacağım. Tamamdır. İlerliyoruz arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Yani herhangi bir sıkıntı çıkmadan, herhangi bir sorun olmadan artık bitirelim şu oyunu ve bu seviyeyi bitirdim. Oh. Şükür. Arkadaşlar koşuyoruz. Of. Son anda durdurdum var ya. Arkadaşlar burada yeni iki tane hareket varmış. Onlara bir bakalım. Güzel mi değil mi? Normalde ben biliyorum. Ama olsun, sürprizi bozmayacağım. Hayır, araç geliyor. Bu ne böyle ya? İçinden bir şeyler çıkıyor. Variller çıkıyor. Heh, yeni hareket. Vay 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 vay. Vay seni seni. Tamamdır. Uf, bunlar da ne? Ha, bunu biliyorum. İçine düştük mü oralar kapanıyor. Bir tane daha hareket var. Bunu zaten biliyoruz. Tamamdır. Zıpladım. Çok iyi. Hadi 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 hadi. Uf. Hayır. Tamamdır. Uf arkadaşlar, inşallah yenilmeden artık ben bunu bir bitireyim ya. Artık bitsin bu seviyeler ya. Var ya bak, ben şu klasik modunu ben bir bitireyim var ya. Yani o kadar yani bir sevineceğim ki yani. Havalara uçacağım ya. Kusura bakmayın, videoyu da uzatıyorum ama yeni bir hareket var. Of. Bu neydi böyle arkadaşlar? Hareketi gördünüz mü yani? Yani bütün hareketler bir yana, yani bu hareket çok iyi. Yani ben bu hareketi çok seviyorum. Yani oyunda en sevdiğim hareket bu diyebilirim. Heh. Bir tane daha hareketimiz var. Bunu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Koşmam lazım. Koş koş koş. Yeni hareketimiz var. He. Çok da şey değil. Ama olsun yani, idare ediyor işte. Ama o az önceki hareket, öf. Yani bayağı güzeldi o. Yani hem bu bölümde o hareket var bir de arkadaşlar. Hayır, ben aşağı yapmadım ki. Bak herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Bak bu oyunun son seviyesi, çıldırtmayın insanı. Bak ya. Yukarı. Şaka yaptım ya. Heh. İşte o hareket.
Ya bunu nasıl yapıyorsun ya? Var yani çok havalı ve çok güzel bir hareket. Bölümün de son oyunun ve bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Artık bitti. Artık yani <laughs> bu ne ya? Güzel bir araçla ilerliyoruz. Yani artık bitti. Artık yeter. <laughs> Zıpladık. Eyvah, aracı mahvetti. Nereye gidiyoruz? Önümüzde avcı var. Hayır. Olamaz. Avcılara yenik düştük arkadaşlar. O kadar kaçtık ve emeğimiz boşa gitti arkadaşlar. Ve klasik modun artık yani burada sonuna geliyoruz. Videoyu da uzattım, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. <coughs> Pardon. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel de bir yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar yanlarda çıkan videolara da tıklayıp güzel, komik ve eğlenceli videolarıma da gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani çok komik, çok güzel videolarım var. Kartlardan da önerdiğim videoya da gidebilirsiniz. Ve arkadaşlar ilk videomu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar ilk videom 100 görüntüleme olmak üzere. İzleyin, 100 görüntüleme yapalım şunu. Evet, hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.